Merhaba çocuklar, U G I T V'ye hoş geldiniz. Ben Ubeydi Gazi İlkokulu öğretmenlerinden Özlem Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte İ harfini öğreneceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Evet çocuklar, burada bir etkinliğimiz var. Gördüğünüz gibi resimlerimiz var. Bu resimlerin e, içerisinde, yazılışlarının içerisinde İ harfi olup olmadığına bakacağız. Ve olanları tabii ki ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Evet çocuklar, bu resmimizin tabii ki adı yıldız. Y, yıldız. Evet. Hecelerken de gördüğünüz gibi yıldız resminin yazılışında İ harfini kullanıyoruz. O yüzden buna işaret bırakıyoruz. Evet çocuklar, bu ikinci resmimizin adı ise bay, bayrak, bayrak. Evet, bayrak yazarken de İ harfini kullanıyoruz. O yüzden bunu da işaretliyoruz. Evet çocuklar, üçüncü görselimiz bir yumurta. Yu, yumurta, i, u, yu, yumurta derken İ harfini tabii ki kullanıyoruz. Evet çocuklar, bu bir yılan. Y, y, yılan. Evet, yılan yazarken de İ harfini kullanıyoruz. Evet çocuklar, bu bir yengeç. Y, yengeç. Y. Evet çocuklar, yengeç yazarken de İ harfini kullanıyoruz. Evet çocuklar, bu bir şemsiye. Y, E, Y, Y, şemsiye. Evet çocuklar, tabii ki şemsiye yazarken de İ harfini kullanıyoruz. Evet çocuklar, diğer sayfamıza geçelim. Burada da İ harfinin, büyük İ harfinin, İ de diyebiliriz, İ de diyebiliriz çocuklar. İ harfinin yazılışını görüyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklar, üç hareketle İ harfini yazıyoruz. Büyük İ harfi bir, iki ve üç. Üç hareketle İ harfini yazıyoruz. Şimdi diğer sayfamıza geçelim çocuklar. Burada da biraz büyük İ harfini yazalım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Siz de ben, benimle birlikte yazıyorsunuz değil mi çocuklar? Aferin size. Hatta siz benden daha güzel yazın, olur mu? İ. Evet, kalemim de bir problem oluştu. Hemen başlıyorum tekrar. Yaparken de yazarken de bol bol okuyoruz. İ, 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 İ. Evet çocuklar, bu sese, bu harfimize Y demiyoruz. İ, İ. Evet, biraz da böyle yapalım. İ. Evet. Bu harfimizin adı Y harfi. Evet, şimdi de küçük i harfimizi görelim. Evet çocuklar, küçük i harfimiz ise iki hareketle yapıyoruz. Bir, hiç elimizi bırakmadan aşağı doğru indiriyoruz. İki, İ, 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 İ ya da İ da diyebiliriz. Evet çocuklar. Şimdi de burada kelim, e, harflerimizle birlikte hecelerimizi oluşturacağız. Öncelikle hecelerimizi, harflerimizi bir okuyalım. Sonra da hecelerimizi okuyalım. E, I, E, I, Ey, Ey. E'yi biraz uzatıyoruz. Harfine çarpıştırıyoruz. Ey. Şimdi yazalım. Ey. Ey. Evet, önce bu harfimizi okuyalım. A, I, A, I, Ay, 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 ay. Şimdi bu harflerimizi okuyalım. İ, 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 E, Y, İ, E, Y, Y, Y. Evet çocuklar. Harflerimizi söyleyelim önce. İ, A, Ya, Ya. Şimdi de yazalım. Ya, Ya, İ, İ, Y, İ, İ, Y, Ey, Ay, İ, Ye, Ya, Y. Evet çocuklar, hecelerimizi de yazdık ve okuduk. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.